Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde atomun izotürlerini göreceğiz. İlk dersimizde bahsetmiştik. Neydi? Atomun yapısını incelerken ilk önce atom modellerini gördük. Daha sonra atom altı taneciklerini gördük. Şimdi de neyi göreceğiz? Atomun izotürlerini göreceğiz ve atomu daha iyi anlayabileceğiz. Bunlardan birincisi nedir? İzotop atom. İzotop atom ne demektir? Bir elementin proton sayısı aynı, nötron sayısı ve kütle numarası farklı olan atomlarına izotop atom denir. Şimdi ben bunun ne yaparım, nasıl şifrelerim? Bakın izotopun son harfi nedir? P. Bu ne demek? Proton. Diyor ki bakın proton sayıları aynı. Unutmayın, böyle şifreleme yapabilirsiniz. Birçok element doğada izotopları halinde bulunur ve örneğin hidrojenin doğada 3 tane izotopu vardır ve en çok karşıma çıkan nedir? Budur. Hidrojenin 3 tane izotopu neler? Hidrojen, döteryum, trityum. Baktığımda atomlara bakın protonu 1, protonu 1, protonu 1. Aslında bunlar da hidrojen ama nedir? Hidrojenin izotoplarıdır. Döteryum ve trityum. Baktığınızda nedir? 1, 2, 3 ne vermiş? Kütle numaralarını vermiş. Ben nötronlarını da hesapladığımda şunun nötronu ne olacak? 0. Bunun nötronu 1. Bunun nötronu da 2 olacak. Gördüğünüz gibi proton sayıları aynı. Sadece proton sayıları aynı. Kütle numaraları ve nötron sayıları nedir? Birbirinden farklı atomlardır. Devam ediyorum. İzotop atomların kimyasal özellikleri aynı. Nötron sayıları farklı olduğundan fiziksel özellikleri de farklıdır. Şimdi sen bunu nasıl yorumlarsın? Biz demiştik ki önceki derslerimizde proton demek, yani atom numarası demek senin kimlik numaran gibi. Ne olacak? Değişemeyecek. Hidrojenin protonu 1 ise her zaman 1'dir. Ya da magnezyumun protonu 12 ise her zaman 12'dir. Ama ben onun elektronu, nötronu değişebilir yüküne göre ya da başka bir durumuna göre ama proton sayısı değişmez. O yüzden de proton bize neyi verir? Kimyasal özelliğini verir. Proton değişmediğine göre izotop atomların kimyasal özellikleri aynıdır. Ama atom diyorum bakın. Eğer bu iyon haline geçtiğinde, yani üzeri eksi 2, ne bileyim artı 2, herhangi bir artı ya da eksi olduğunda ne olacak? Bunun kimyasal özelliği değişecek. Devam ediyorum. Bir elementin izotop atomları aynı tip bileşik oluştururlar. Çünkü aynı element. Birçok element iki ya da daha fazla izotop atomun karışımını içerir. Bu yüzden elementlerin atom kütleleri doğal olarak bulunan izotop atomlarının kütlece yüzdelerine göre nedir? Ortalamasıdır. Değiştiriyorum. İzotoptan sonra nedir? İzobar atom. İzobar atom nedir? Ne diyor? Atom numaraları farklı, yani protonları farklı, kütle numaraları aynı olan atomlara denir.
Ne olacak şimdi? Atom numaraları farklı, yani proton sayıları farklı olduğundan bu atomların ne diyebilirim? Farklı elementlere aittir ve bu yüzden kimyasal özellikleri ve fiziksel özellikleri nedir? Birbirinden farklıdır. Şuradan atomlarıma bakarsam bakın A ile B atomu ne olmuş? Protonum 11, burada ne 12, kütle numaram bakın 24'e 24, nötronum 13 12. Ne olmuş? Sadece kütle numaralarım aynı. O nedir? İzobar. Aynı şekilde buraya da baktığında bunlar da farklı, nötronlar da farklı ama kütle numaraları nedir? Aynıdır. Bir diğerine geçtiğimde nedir? İzoton atom. Bakın bu da diyor ki nötron sayıları aynı. O zaman ben ne diyebilirim? Bakın nötron, izoton şifreleme yaptık mı? Evet, unutmayalım bakın bu şifrelemeyi. Nötron sayıları aynı, proton sayıları ve kütle numaraları farklı olan atomlara denir. Sen şimdi deminki öğrendiğin bilgilerden şunu diyebilirsin. Nötronum aynı, protonum farklıysa ben kimyasal özelliği hakkında bilgi sahibi miyim? Evet. Proton farklıysa nedir? Kimyasal özellikleri ne oluyordu? Farklı oluyordu. Fiziksele zaten ne diyoruz biz? Farklı diyoruz. Diyor ki bakın proton sayıları farklı olduğundan bu atomlar farklı elementlere aittir. Kimyasal ve fiziksel özellikleri nedir? Farklıdır. Gördüğünüz gibi şunların nötron sayılarını bulursak ne olur burası? 16 olur. Buraya baktığımda da ne olacak? 16 olacak. Gördüğünüz gibi nötronlarım nedir? Aynıdır. Bir diğerine geçtiğimde. Şimdi biz ne dedik? İzotop dedik, izobar dedik, izoton dedik. Atomun protonu ile ilgilendik, kütle numarası ile ilgilendik. Ne ile? Nötronu ile ilgilendik. Ne kaldı? Elektron sayısı. Elektron sayısıyla ilgili ne yorum yapabilirim? Bakın izoelektronik atom. Ne var? Bakın elektron. Diyorum ki elektron sayıları ve elektron dağılımları aynı olan atomlardır. Şimdi ben elektron sayıları ve elektron dağılımları diye niye ayrı ayrı belirttim? 9 ve 10. sınıfta siz ilk 20 elementten sorumlusunuz. Orada elektron sayılarıyla ilgileneceğiz ama 10. sınıftan sonra ileri kimyada elektron dağılımlarını biraz daha farklı göstereceğimiz için elektron dağılımlarında ne olması gerekiyor? Aynı olması gerekiyor. Diyor ki proton sayıları farklı olduğundan kimyasal ve fiziksel özellikleri nedir? Farklı olmak zorundadır diyor. Şuraya baktığımda sodyum ve azot atomunu almış. Ben buradan bunun elektronunu 10 olarak bulabilirim. Bunun da elektronunu 10 olarak bulabilirim. Elektron sayıları aynıdır. Yani bunlar nedir? İzoelektroniktir. Şimdi sorularımıza bakalım.
Diyor ki x eksi 1 ile x eksi 3 iyonlarının toplam elektron sayısı 34'tür. Buna göre X atomunun çekirdek yükü kaçtır? Nasıl yapacağım ben bu soruyu? Yazıyorum. X eksi 1'i yazdım. Buraya da x eksi 3 yazdım. X atomu değil mi? İkisi de aynı atom. Evet. Ben o zaman bunun protonuna P dersem bunun protonu da P olur mu? Aynen. Biz ne öğrendik? Şöyle ben bir X'i çizeyim. Biz ne öğrenmiştik? Burada proton var. Burada elektron var. Burada yük var. Burada nötron var. Burada da ne vardı? Kütle numarası vardı. Ve biz demiştik ki protonla nötronun toplamı bana neyi veriyordu? Kütle numarasını veriyordu ve elektronla yükün toplamı da neyi verecekti? Proton sayısını verecekti. Yani ben her işlemimi şöyle yaparsam şu aynı mantık, geri dönersem ters mantık. Şimdi bana diyor ki ben buradan şunun proton sayısına ne diyebilirim? P artı 1 diyebilir miyim? Evet. Ne yapmış? Bir elektron almış. Burada da P artı 3 diyebilir miyim? Evet. Diyor ki toplam elektron sayısı 34. O zaman ben P artı 1 artı P artı 3'e 34 dersem 2P artı 4 34 P ne oldu buradan? 2P 30, P ne oldu? 15. Yani X atomunun proton sayısı nedir? 15'tir diyebilir miyim? Evet. Bana zaten neyi soruyor? Çekirdek yükü. Çekirdek yükü demek ne demekti? Proton sayısı demekti. Başka soruya geçiyorum. Diyor ki iki tane bana bilgi vermiş. Buna göre X ve Y'nin proton sayısı kaçtır diyor. Bilgilere bakalım. Diyor ki X eksi 3 ile Y artı 2 iyonlarının elektron sayıları birbirine eşittir. Dursun. Yazayım şöyle ben. X eksi 3 yazdım. Y artı 2 yazdım. Elektron sayıları eşit, bir dursun. Sonra diyor ki X artı 5 iyonunun elektron sayısı Y'nin yani Y üzeri 0 atom numarasının yarısına eşittir. Başka bir bilgi vermiş. Buna göre X ve Y'nin proton sayısı kaçtır? Şimdi bulmaca gibi bunu çözeceğiz. Önce birinci öncülden verelim. Diyor ki şu iki iyonun elektron sayıları birbirine eşitmiş. Diyelim ki ben bunun elektronuna A dersem buna elektronu da A diyebilir miyim? Evet. Burası ne oldu? A eksi 3 oldu bunun protonu. Bununki de A artı 2 oldu mu? Evet. Atomun ben proton sayısını değiştirebiliyor muyum? Hayır. Ne olurdu? Bunlar hep sabit kalırdı. Ama yük değiştiğinde elektron sayıları değişebilir miydi? Evet. O zaman ben ne bilirim?
X'in A eksi 3 olarak ben protonunu kabul edebilir miyim? Ettim. Sonra ikinci öncüle geçtim. Y'ninkini de yazalım şuraya. A artı 2. Diyor ki X artı 5 iyonunun, yani şuna ben şöyle artı 5 yaparsam elektron sayısı Y'nin atom numarasının yarısına eşittir. Şöyle yapalım. A eksi 3 ya. Hani ne yapacaktım ben bunu bulmak için? A eksi 3 eksi 5 bana neyi verecek? Şuradaki elektron sayısını verecek. Ben buradan A eksi 8 diyebilir miyim şuradaki elektron sayısına? Dedim. Bana bir de diyor ki Y'nin atom numarasının yarısına eşit. Bunun atom numarası kaç? A artı 2. Bunun yarısı neymiş? A eksi 8'miş. Ne oldu sana? Denklem oldu. Hadi çözelim. A artı 2 içler dışlar çarpımı yaptım. Buradan ne oldu? A ne oldu? Bunu buraya attım. 18 oldu. Bunu buraya attım. A kaldı. A'mız ne çıktı? 18 çıktı. O zaman ben ne diyebilirim? X'in A eksi 3'tü. Burası ne olacak? 18'den 3 çıkartırsam 15 olacak protonu. Y'nin de A artı 2 idi. Ne olacak? 18 artı 2'den 20 tane neyi varmış? Protonu varmış. Nedir? Biraz böyle karışık gelmiş olabilir. Ama iyice dinlerseniz daha iyi anlarsınız. Şimdi diğer soruya bakalım. Üçüncü soruda da diyor ki bakın X, Y ve Z olarak 3 tane atom vermiş bana. Pardon, atom ve iyon vermiş, özür dilerim. İyon demek neydi? Üzerinde artı eksi yükleri olan da atomda üstünün sıfır olandı. Şimdi bana diyor ki yargılarından hangileri kesin doğrudur? Şimdi bunlar hakkında bilgi. Şimdi ben şuraya ne yapacağım? X yazdım. Burada 16. Şimdi verilen bilgileri yazıyorum. Bana ne vermiş bir de? 16 eksi 2 olduğuna göre ben şuradan elektron sayısını bilebilir miyim bunun? Evet. Dursun. Y hakkında ne demiş? Bunun 18 olduğunu, burasının hiçbir şey yazmadığı için 0 olduğunu, o yüzden de burasının 18 olduğunu ben bilebilir miyim? Evet, bilebilirim. Z'ye baktığımda da burasının 20 olduğunu, bunun artı 2 olduğunu, bunun da elektronunun 18 olduğunu bilebilir miyim? Evet. Ne oldu? Elektron sayılarım hep aynı oldu. Birinci öncüle baktım. İzoelektroniktir. İzoelektronik demek neydi? Elektron sayıları ve elektron dağılımları aynı olan atomlardı. Elektron sayılarım aynı. O zaman ben buna ne diyebilirim? Doğru diyebilir miyim? Evet dedim. X ve Y'nin proton sayıları aynıdır. Bakıyorum. Şimdi şu proton bu elektron, bu proton bu elektron, bu proton bu elektron. X ve Y. X ve Y'nin protonları aynı mı? Hayır. Biri 16, biri 18. Değiştiremez. Değiştirilemez yani bunu. O zaman nedir? Bu yanlıştır. Üçüncüye baktığımda da Y ve Z izobar atomlardır. Şimdi izobar demek neydi?
Kütle numaraları aynı olacak değil mi? Ben Y ile Z'ye baktım. Kütle numarası da bana nedir? Protonla nötronun toplamı mı? Protonlarını biliyorum ama nötronlar hakkında bilgim var mı? Yok. O zaman ben bununla ilgili kesin izobardır ya da kesin izotondur gibi kelimeler kullanabilir miyim? Hayır, kullanamam. O zaman ne olacak? Üçüncü öncülümde yanlış olacak. Yani cevabım yalnız 1 olacak. Teşekkür ederim gençler.